Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bu videoyu TikTok'ta da yayınlamak istiyorum. Çünkü bayağı bir soru gelmişti TikTok'tan. Kaç yıllık evlisin? Hiç yani çocuk için tedavi gördün mü? Vesaire birkaç tane soru geldi. Bayağı bir üst üste yorum falan yapıldı. Arkadaşlar ben Mayıs'ın 13'ünde evlendim. 2017'de. Bugüne kadar hiçbir şekilde tedavi görmedim çocuk için. Çünkü hep tevekkül ediyordum. Allah bir gün vereceğine inanıyordum arkadaşlar. Şöyle bir şey söyleyeyim. Hani bana dediler, birkaç kişi yazmış işte kilolu olduğun için, yani benim için değil, kilolu olduğum için yani çevrem çocuk sahibi olamazsın. Kilon var, biraz zayıfla. Veyahut da zayıflar için de biraz kilo al muhabbetleri. Bunların hiçbirine inanmayın. Ben kendimden söylüyorum. Benim tanıdığım kilolu bayanlar da var. Maşallah patır patır doğuruyorlar. Hani bu gerçekten belki bazı insanlarda kiloyla da endeksli olabilir ama ben o konuya inanmıyorum arkadaşlar. Ben 91 kiloyum. 90 diyelim daha doğrusu. 91 deyince biraz fazla oluyor arkadaşlar. 90 kiloyum ve bugüne kadar hiç tedavi görmedim bebek sahibi olabilmek için. Hani çevrem hep bana dedi işte Gülsüm biraz kilo ver, kilo. Ya dedim ne alakası var kiloyla? Gerçekten alakası yok. Çevremde dediğim gibi kilolu olup doğum yapan insanlar bir sürü var. Ondan sonra yani tedavimi gördüm muhabbetleri. Arkadaşlar ben tedavi falan görmedim. Zaten şöyle bir şey var. Ben kendim muayene olmuştum doktorda. Doktor bana dedi ki yani sende hiçbir problem yok. Eşin gelsin falan demişti bana. Ben de inanmıyordum yani eşimde de bir problem çıkacağına. Eşim dedi ki ben gideyim dedi. Hani rahatsızsam, bende bir sorun varsa ben dedi seve seve tedavi olurum dedi. Hani bir an önce çocuğumuz olsun istiyordu o da. Ben dedim ki Hasan dedim, sen dedim sende de bir problem olacağına inanmıyorum. Boşuna gitmeyelim. Hem maddi açıdan, maddi açıyı da geçtim. Ben o psikolojiye girmek istemiyorum. Yani çocuğun olmuyor muhabbetine girmek istemiyorum. Ki eğer öyle bir şey olmuş olsaydı zaten ben tedavi olurdum. Asla kaçınmazdım. Arkadaşlar ben şöyle bir şey hemen size göstereyim. Ben belki hani bence diyorum bundan sonra hamile olmuş olabilirim. Şöyle bir program var arkadaşlar. Takvimim. Şu an burada zaten yazıyor 4 hafta 6 günlük hamilesin diye. Uygulamayı Play Store'dan ücretsiz indirip hamile kalabilirsiniz ve yorumları okuyup bana hak vereceksiniz arkadaşlar. Şimdi ben bu programı, benim kardeşim var Gülşah Almanya'da. O bana hep diyordu Gülsüm bir program indir. Ya ben inanmıyorum diyordum. Yani ne gerek var programa? Ya sen indir falan muhabbeti yapıyordu. En sonunda ben de hadi dedim indireyim.
Ondan sonra burada senin mesela regli başlangıcınla yumurtlama tarihini veriyor. Mesela atıyorum bir bayan 30'unda regli oluyorsa ayın 6'sında yumurtlama dönemi. Yumurtlama dönemi nedir? Kadının hani yumurtalıklarının 1-2 günlük açılmasıdır. Böyle hani nasıl diyeyim, mesela böyle yumurtaysa o regli gününden sonra yumurta böyle açılıyor. Ona gelecek şeyleri tutmak için yani Allah tarafından bu bir gündür yani kadınlar için. Gerçekten ben onu şu an gerçekten çok net hatırlamıyorum ama ben bir kere ona şey yaptım, onu denedim. O günden sonra bende değişiklikler olmaya başladı. Değişiklikler de nasıl arkadaşlar? Yani ben ondan sonra hamile olduğumu düşünüyorum. Çünkü gerçekten yumurtlama mesela ben araştırdığım kadarıyla o yumurtlama dönemine denk gelmediği zaman insanların, bayanların hamile kalma şansı yüzdeleri bayağı bir düşüyormuş arkadaşlar. Ben bunlara dikkat et, yani buna bir ay falan, bir mi iki ay mı ne, yalan olmasın dikkat ettim. Sonradan ben patladı gitti yani <laughs> arkadaşlar. Nasıl? Bende çok değişiklikler olduğunu fark ettim. Böyle ben normalde çok makyaj yapmayı severdim. O zamanlar diyormuşum. Makyaj yapma isteğim gitti. Sabah sabah mesela uyanıyorum, gözlerimin altı sanki esrar eroin hap içmişim. Böyle simsiyah, böyle bir gün uyandım, ulan aynaya baktım. Ya dedim bana ne oluyor ya dedim, böyle gözlerim resmen böyle bak. Bak Allah çarpsın ki böyle bak. Bak şöyleydi resmen, böyleydi. Ulan dedim ne oluyor? Dedim Hasan dedim sen bana gizliden enjekte mi ediyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Bir şeyler mi yapıyorsun? Neyse arkadaşlar öyle. Ondan sonra mesela böyle konuşunca midem bulanmaya başlıyordu. Böyle asla benim midem bulanmaz. Midem bulanmaya başlıyordu. Mesela mutfağa girdiğimde hani hiçbir şekilde midem bulanması değil de mutfağa girdiğimde sanki gözümde kararıyordu. Yani bunlar belki psikolojik de olabilir ama ben hamile olduğumu bilmiyordum yani o zamanlar. Bu his bana geliyordu. Mesela su içerken bile hiç tad almıyordum böyle. Hiç suyun tadı falan gelmiyordu. Öyle boş yere ezbere içiyordum arkadaşlar. Yani bayağı bir şey de var. Yani bunları şimdi size de söylemek istemiyorum şu an. Hani erkekler de belki izleyebilir. O yüzden ondan sonra bir baktım işte bende bir şeyler olmaya başladı. Sonra benim eşimin doğum günü ayın 25'indeydi arkadaşlar. Ben hani doğum gününü yapacaktım ama şüphelendiğim için yapmadım. Ondan sonra öyle test olduktan sonra zaten hepsini izlediniz, gördünüz. Allah razı olsun, çok güzel dualar etmişsiniz bana. Testten sonra ben anladım ki hamileyim.
Yani demek istediğim şu sizlere, kilo kesinlikle ama kesinlikle hamileliğe engel değil. Yumurtlama günlerine dikkat edin arkadaşlar. Gerçekten bir de boş verin. Yani ben her ay Allah'ım hamile miyim, değil miyim, hamile miyim, değil miyim? O psikoloji var, insanı yıkıyor, bitiriyor, yırtıyor resmen. O psikolojiye girmeyin kesinlikle. Ben o psikolojiden böyle yani kendimi gerçekten atlattım arkadaşlar. Ha bir gün baktım böyle durdum durdum ya dedim ben hani Allah'a mı isyan ediyorum acaba, yani her ay her ay böyle düşünüyorum oldu mu olmadı mı, oldu mu olmadı mı diye. O psikolojiden kendimi attım, rahatladım. 2 ay sonra da Allah'ın izniyle hamile olduğumu öğrendim arkadaşlar. Siz de Allah'a tevekkül edin. Tabi hasta olanlar var. Hani belki asla çocuk sahibi olmayanlar oluyordur. Ama gerçekten tevekkül edin. Allah'tan ümidinizi kesmeyin. Bak biraz boş verin. Gerçekten bak. Boş verin yani. Bebeği unutun. Allah bir anda onu size hatırlatmak için bebek ihsan eder zaten. Gerçekten bak. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Tabii ki Allah her zaman ister ki bana dua edin, benden isteyin ama biraz da oluruna bırakın. Allah'tan ümidinizi kesmeyin. Rabbim olmayanlara da çocuk nasip eylesin inşallah. Ben şimdi bu videoyu paylaşınca biraz üzüldüm. Bazıları bana işte yıllardır, 10 yıldır çocuğum olmuyor, işte 8 yıldır evliyim çocuğum olmuyor. Beni üzdü gerçekten ama gerçekten onlar için çok dua ettim. Allah hepsine sağlıklı bir evlat nasip etsin. Bana da sağlıklı, el ayağı düzgün, vatana, millete, ailesine hayırlı bir evlat. Kız ve erkek fark etmez arkadaşlar. Ama eşim biraz kız istiyor. Benim için fark etmez. Allah herkese sağlıklı evlatlar nasip etsin. Dediğim gibi son olarak yumurtlama tarihlerine bakın. Ondan sonra hamile olursanız bana çok çok dua edin arkadaşlar. Bu arada YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmanızı istiyorum. Benimle bugünleri hep beraber doğal bir şekilde atlatmayı istiyorum arkadaşlar. Yorum yapıp da destek olursanız çok çok sevinirim. Yorum yapınca ben gerçekten mutlu oluyorum. Hani değer gördüğümü hissediyorum. O yüzden şimdilik size veda ediyorum. Yine sorularınız olursa, benim aklıma gelen şeyler olursa sizinle paylaşırım arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.